Of Hiranur ya, benim canım çok sıkıldı. Halloween makyajı yapıp annemi mi korkutsak?
Olabilir abla. Geliyorum uçarak.
Hiranur bunu böyle koyarsan ben göremem canım benim.
Ben de böyle mi göreyim ablam?
Biz bugün galiba makyajı zor yapacağız.
Tam böyle dursun işte.
Neyse. Şimdi şu makyaj malzemelerimizi önce bir açalım değil mi?
Açalım ve çıkartalım.
Şöyle açtık. Bunları benim şimdi ayarlamam lazım.
Buna gerek yok. Buna gerek var. Buna gerek var. Bu rujlara gerek yok. Buna gerek var.
Bunu belki kullanırım.
Buna da gerek var. Tamam. Ben sana
İki tane makyaj malzemem var zaten.
ne?
<laughs>
Ama benim bu daha güzel. Bak seninki eski.
Çok komiksin. Ben bunu kullanacağım.
Aa!
Ya orada bir tane daha var, onu al be.
Nerede?
Burada.
O hangi renk?
Siyah ne renk olacak başka? Bir de siyah göz kalemim vardı ama bulamadım onu. Nerede?
Ne bileyim ben.
Heh, buldum. Şimdi başlayabilirim.
Bugün çatalı sürekli başlayacağım.
Niye?
Çatal yapacağım çünkü.
Çatalla mı? İlk defa öyle bir şey. Şimdi ben internetten bakarak yapacağım.
Ben ne yapacağımı biliyorum. Abla ne yapıyorsun sen?
Eyeliner çekiyorum.
Bakayım nasıl çıkıyorsun?
Bakayım. Ne yaptın kız? <laughs> Allah'ım yarabbim.
Cookie? Ne oldu oğlum? Havlayıp duruyorsun. Ne oldu annem? Ne yaptın buralara sen? Gel bakayım gel. Gel gel gel, dur alamıyorum dur. Cookie. Cookie kaka mı yaptın sen Cookie? Ay, Cookie için temizlemem lazım onu. Bu nedir Cookie? Bu nedir ya? Her taraf pis. Azıcık bir temiz ol çocuğum. Şuraları bir temizleyelim hadi seninle birlikte. Bak bak ne kemirmiş. Ne kemirdin? Bunlar ne? Ha? Ne bunlar? Bu ne oğlum? Dur. Hadi dur. Dur anne temizlesin dur.
<laughs> Buna bak.
<laughs> Çok mu komik eşek?
Evet.
Şimdi devam ediyorum ama biraz bunu ben alacağım.
Ya bak.
Şimdi şunu şöyle. Ha. Yani güzel oldu mu burnum?
Bakayım. Allah Batman gibi olmuşsun.
Batman mi?
Batman'in eblemine benziyor, eblemine.
Emblemine. Ya dur dur bak şimdi burayı nasıl yapacağım bilmiyorum imdat.
Nasıl yapıyorsan yap. Ben şu anda kendim derdim.
Sen ne yapıyorsun ben anlamadım.
Ben şu anda bir şey görmüştüm. Ben onu yapmaya çalışıyorum.
Aklına kaldığı kadar mı?
Evet.
Peki.
Abla.
Efendim.
Benimki bitmeye yaklaştı, seninki.
Benimki de sayılır.
İşte benimki de sayılır ya.
Bakayım be. Abo ya ne yaptın? Yemin ederim baka kaldım. Ne diyeceğimi şaşırdım. Diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Devam ediyorum. Dönüyorum hemen ben. Geri. Yani tam bir cadıya dönmüşsün yemin ederim ha. Ben görsem ben bile kaçarım. Annemin korkması lazım senden. <laughs>
Bak uçuyorum.
Hiranur. Uçuyorsun. Buraya gel. Buraya gel. Bir şey diyeceğim, gelsene.
Neden?
Heh, gel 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 gel. Şimdi sen böyle mübarek tam cadı olmuşsun ama benim yüzüm birazcık sade kaldı sana göre. Ben gideyim yukarıdan anneme gözükmeden pelerinle cadı parmaklarını alıp geliyorum.
Oo, bak dönüyorum. Uy.
Ya ben hiç dinlemedim ki, ben boşu boşuna konuştum ya.
<laughs> Hadi sen nereye gidiyorsan git, ben de gidiyorum.
Üf, gidiyorum ben be.
Ben tam bir cadıyım, beni ne sandınız?
Evet, şimdi tam oldum. Annem beni görmeden hemen saklanmam lazım.
Cookiecan artık işimiz bittiğine göre bana bir bak lan. Bak lan. <laughs> Hadi gidelim artık, gidelim. Gel gel gel. Gel oğlum gel. Dur bir alayım seni, kucaklayayım. Dur dur. Tipini yediğim. Bak ya. Bak ya. Pıtık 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 pıtık. Pıtık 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 pıtık. 2 dakika arkamı döndüm. Gene buraları ne dökmüşsün sen? Bak kaçtı gitti ya. Cookies. Bekle diyorum beklemiyorsun. Kucağıma gel diyorum gelmiyorsun. Ne yapacağız böyle? He? Hadi gidelim gel oğlum. Aferin benim oğlum, aşağı gidiyoruz hadi. Gidelim bakalım, gidelim kızlar. Ne yapıyorsunuz? Bayağıdır sesiniz de çıkmıyor ya. Bak bak. Bak bak ne yapmışlar. Hiranur aman Cookie. Camı... Ay! Hiranur bu ne kılık ya? Kız sen ne yaptın?
Ne yaptım?
Ya Hiranur ne yaptın böyle kendine?
Bakayım ya.
Ne oluyor ya? Ne yapmışım diyordu, şimdi ne oldu? Üstüme üstüme niye geliyorsun? Bak Cookie de kucağımda korkacak. Eline ne yaptın ya? Ha, elini bile boyamış. Bak bak bak. Wednesday cadısının elini mi yaptın? Bir de dönüyor bak, gidişe bak ya. Zeynep nerede? Zeynep nerede? Cookie git de bir bul oğlum, yürü.
Bul. Ma.
Zeynep burada bak bak buraları ne hale getirmiş. Zeynep.
Be.
Ha, kız sen de cadı mı oldun?
Aşağı düştü.
Cadı mısın, vampir misin, nesin?
Ne?
Ben Halloween cadısıyım.
<gasps> Cadı mı vampir mi?
Cadı.
Hiranur sen vampire benziyor sanki. Ay köpek nereye gitti edeceğim şimdi hayvanı. Arkamı da görmüyorum.
Köpek mi? Hani nerede köpek?
Aha da burada it.
Bir şey diyeceğim.
Ay.
Siz şimdi hep böyle mi duracaksınız Halloween diye? Ha?
Gel seni bir ısırayım.
Ya beni rahat bırakın ya. Ay tipe bak ya.
Gel seni bir ısırayım.
Kız bu dudakları nasıl böyle yaptın sen?
Seni bir ısıramıyorsan ben de bu hayvanı ısırırım.
Hayvanım buraya gel. Hayvanım.
Hayvanın bana gelmekte çok meraklı.
Cookie. Cookie. Buraya gel Cookie. Cookie'mi bıraksaydın Zeynep. Kız sen nereye kaçtın gittin? <gasps> Baban geldi. Saklanın. Çabuk saklanın da onu korkutun bari. Cookie. Gel kapıyı açalım. Cookie gel. Buyur canımcığım. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Cookie, selamünaleyküm.
Aleykümselam. Cookies. Babama geldi oğlum. Ay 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 ay. Eğiliyor eğiliyor al diye eğiliyor.
Hemen beni sevdi. Hemen beni sevdi.
Hemen beni <laughs> alsana çıldırdı ya.
Sevdi mi?
Al al.
Alayım mı? Gel alayım hadi gel gel gel.
Heh, baksana öyle eğiliyor al diye kıyamam ya. Alo.
<laughs>
Aşkım benim. Neyse içeriye git hadi içeride seversin.
Yalama lan.
Yürü yürü.
Hadi gidelim Cookie.
Git git.
Cookie. Dur yalama. Dur yalama dedim ya. Çocuklar nerede?
Yukarıdalar onlar.
Yukarıda.
Gelirler birazdan.
Cookie dur.
<laughs>
Ya Allah'ım tövbe. Elimi. Ya, kız ne yaptın sen ya? Bu ne yapmış ya bunlar? Köpek bile korktu ya.
Sorma. Ben de bir geldim böyle cadıya dönmüşler.
Cookie bunlar ne yapmış oğlum?
Biri Wednesday eli yapmış.
Bak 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 bir de.
Biri cadı mıdır vampir midir nedir?
<laughs> Ne yapıyor kız bu?
Ya Cookie de kaçıyor.
Cookie kurtar oğlum beni. Bir de korktu bunlardan kaçalım.
<laughs> Cookie ne yapıyor bunlar?
Neyse. Aa!
Seni yakaladılar gördün mü? Şş, bir şey diyeceğim. Bu Enes Sürtüğü nerede kaldı onu korkutsaydınız keşke.
Bilmiyorum.
Sürtük nerede gerçekten?
Gitti geziyor sinemalarda.
Sana gelmek istemiyor, korktu.
Ama bunu görmek istiyor.
Ya Hiranur. Hiranur iyicene korkutsaydınız ya. Kısa sürdü ama neyse. <laughs>
Ya şuna şöyle şeyler demesene.
Güzel yapıyor ama değil mi?
Oo, sen kim yaptı bunun yüzünü böyle?
Ben.
Sen mi? Nereden geldi aklına?
Ben gittim yukarıda Cookie'nin şeylerini temizliyordum. Pisliklerini. Bir geldi. Beni böyle korkuttular.
Senin de haberin yok.
Yok. Baksana şuna surata bak ne hale gelmiş.
Bu biraz yine...
Bu ne makyaj oluyor Hiranur?
Ne?
Halloween. Cadılar Bayramı makyajı yapmış.
Helal.
Hı?
Biraz pandanın morlu versiyonu gibi bir şey.
Ve?
Neyi?
Hayır.
Pandaya benziyor gözleri.
Panda.
<laughs> Ay yerim seni ya.
<laughs>
Kızlar içeriye gidelim.
Efendim? Hı?
He.
Biraz sonra Enes gelir yolda.
Evet.
Ondan sonra onu korkutacağız tamam mı?
Bari ben de boyayayım. Beni de boyayayım o zaman.
Hiranur seni boyasın.
Yok yok.
<laughs>
<laughs> Şaka yaptım.
Ya susmaz o artık.
Ya uğraşamam ben, uğraşamam. Hayır hayır. Sakalım var benim, nereye boyayacaksın ya?
Çok niye dedin ya, susmaz artık ha.
Nereden dedim ya? Hayır kusura bakma.
Gitti ne almaya gitti.
Hayır hayır, boşuna getirme.
Yürü bakayım Zeynep.
Getirme. Buyur.
Buyurduk.
Getirme, ben kaçarım.
Ne boyayacaksın babanı?
Hayır hayır hayır.
Kaçıyor.
Kaçtı. Kız adam gitti tuvalete gitti, bıraksana.
Ya gitmesene.
Tuvalette de rahat yok. <laughs>
Boyandı.
Ya Hiranur ya.
Gördün mü? Ya boyadı. <laughs> Bir yanaktan bir gıdık. <laughs> Güzel oldu. Bir kan yaptı babasına. Bak ya benim elimi boyadı ya. Herkesi boyuyor.
Ay yapma yapma. Üstümü boyayacaksın, yapma. Yapma yapma.
Dur boyama, tamam dur. Tamam dur, Enes'e harcayalım boyayı birazcık da. Tamam mı? Hala gelme diyecektim, zil çaldı.
Geldi. Kaç.
Hemen saklanın. Işığı kapatıyorum. Geldim. Geldim. Evin yolunu bulabildiniz beyefendi. Saat 12 oldu.
Ağaç oldu. Zaten bir saattir kapıda bekliyorum. Allah Allah.
Bir saat bir daha yeni çaldı.
Evet.
Değil mi oğlum? Bak bak bak, benim oğlum abisini de özlemiş, abisini de özlemiş ya.
Beni kaydediyor. Benim oğlum, benim oğlum, benim oğlum.
Neyse geç içeriye geç hadi kalk. Kalk kalk.
Neye?
İçeriye yürü.
Niye?
Nasıl niye? Burada mı duracağız?
Özel bir şey var. Belki odama gideceğim.
Hayır, penyeni de oraya atmışsın gitmişsin. Geç. Geç geç.
Niye karanlık bura?
Canım öyle istedi. Halloween bugün. Halloween.
Oo.
<laughs>
Lan bu ne oluyor? Aa, Cookie bile saldırıyor.
Cookie de kırılıyor sana Enes.
Cookie de saldırıyor.
Bunlar saldırdığına göre var bir şey dedi, o saldırıyor. Ay yerim seni ya.
Yok oğlum bir şey yok. Sakin ol. Yok.
Isır ısır. Nerelerde sürtüyorsun de.
Ne yapıyorsunuz siz?
Senin için vampir olduk.
Benim için vampir mi oldu?
Evet. Gecenin yarısına kadar gelmediğin için değil mi?
Bir şey olmadı be. He.
Hayır.
Vallahi sinir oldu da. <laughs> Az önce seviyordu. Aşkım. Akıllı oğlum. Bak annesini yalıyor. Akıllı oğlum o benim. Bibiş bibiş bibiş. Neyse ışığı yakayım bari. Hiranur yak kızım.
Hayır.
Ay yavaş. Gördün mü Hiranur'u? Bak ne güzel makyaj yapmış.
Kim yaptı bu makyajları?
Kendileri.
Bunu kendi mi yaptı?
<laughs> Kimse inanamıyor. <laughs> Gerçekten kendisi yaptı.
İyi. Bunu Zeynep kendisi mi yaptı?
Evet. Kim yapacak başka?
Ben yapacak değilim ya. Ben nasıl yapayım bunu? Baksana. Bana bak bir. Bak kız. Kız bak kız.
Ay,
Şuna bak ne hale getirmiş kendini. <laughs> Yerim seni ya. Tatlı. Tatlış kızım benim.
şu an şu haliyle çok da tatlı değil.
Bayağı yapma ya.
Ha, her haliyle güzel o.
Partiye gitmiyor muyuz?
Hadi gidelim.
Cadılar Bayramı Partisi.
Cadılar Bayramı kaldı mı artık? Bitti herhalde.
Bilmem. Halloween işte. Halloween.
Ne bileyim ben. Neyse. Biz cadı mıyız? Bas.
Cadı işte.
<laughs>
Belki de.
Biz Halloween mi kutluyoruz?
Kutlamıyoruz da böyle video çekiyoruz işte, eğlenceli.
Amerika'da çok güzel.
Değil mi Hiranur? Gerçi bunlar bana sürpriz yaptılar. Bir geldim böyle gördüm. Annemi korkutmak istemişler beni.
Annemi de koy.
Neyse siz makyajınızı temizleyin. Ben gidiyorum, mutfağa işim var, tamam mı?
Bay bay.
Hadi gittim.
Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.